Sen nasılsın?
Ramazan mübarek olsun. İyi Allah şükür hamdolsun.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsunuz?
Sizin de.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Takılıyoruz.
Çok memnun oldum. Kanka bir şey söyleyeceğim, olur mu?
Olur.
360 NOOK var ya, biliyor musun?
Ya biliyorum.
Tamam. O hazırlıyor. Bir maç oynuyoruz, olur mu?
Nasıl bir maç?
Erangel yani ne istiyorsan problem yok ki yani.
Her şey mi? Custom olarak mı?
Evet.
Siz karşıda mı olacaksınız?
Evet.
Heh, kaç kişi?
Yani ne istiyorsan problem yok yani. Erangel. Ben ve Nuk abi ve bir kişi.
Kaç kişi? Ha, 3 kişi misiniz?
Yani üç kişi. Evet.
Ha, arttırabiliyor musunuz?
Ne istiyorsunuz problem yok yani.
Sayı artabilir mi peki? Hani biraz daha olabilir mi sizin tarafta?
Tamam, ne zaman yani? Yarım saat sonra, bir saat sonra.
Kaç kişi olacak?
Çünkü Nuk abi haber bekliyor. Üç kişi çünkü Nuk abi Türkçe bilmiyor. Ben biliyorum yani.
Ha.
Tercüman yapıyorum falan.
Senin isim neydi?
Ben mi Luay?
Anlamadım.
Luay. Benim Luay.
Yine anlayamadım ya.
Değil mi?
Tamam.
Tamam.
Loay diyor abi. Loay herhalde.
Evet.
Loay mı?
Dikkat et. Luay. Evet.
Loay.
Loay.
Ha, memnun oldum
Kolay.
Efendim.
kardeşim. Biz mesela
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
şey yapıyoruz. Ülkeler arası da maç yapıyoruz böyle. Bizim o tür yaptığımız maçlar var. Mesela böyle 16 vs 16. Hani o şekilde de
Tamam.
isterseniz.
Sen karar sahibi. Ben lobide bekliyorum. Nuk abi bekliyor. Tamam mı? Bir saat, yarım saat sonra falan. Ne zaman sen bitiyorsun? Problem yok yani. Tamam mı?
Tamam. Nasıl bir şey yapacağımızı anladın mı? Demin söylediğim gibi yapabilir miyiz? Var mı sizde o kadar kişi?
Yani şey var. Şu anda bizim üç kişi, ben ve Nuk abi, Q Spanish var ya.
Evet.
O var. Tamam mı? Ve sen abi. Problem yok. İstersen iki kişi, ben ve Nuk abi. Yani problem yok.
Ha, biz beraber oynayacağız.
Fark etmez.
Yan yana oynayacağız.
Evet. Evet. Evet.
Ha, okey.
Beraber oynuyoruz.
Ben karşı karşıya zannettim.
Yok ya.
Niye olmasın? Çok güzel oluyor biliyor musun?
Ama şey var yani,
<laughs>
Evet.
bak kanka, yani şey var. Nuk abi yeni yeni kanal YouTube'da var.
Ha.
Bir klip yapmak istiyor. Öyle yani.
Anladım. Ha.
Değil mi? Yani ben ve Ersan abi oynuyorum. Sen bir klip var. Ben ve Nuk abi bu dünya birinci RP. Yani öyle. Yani çok güzel.
Anladım. Onu düşünelim o zaman. Şey yaparız.
Tamam, ne zaman? Ne zaman hazırlıyorsun?
Herhalde bizim arkadaş seninle görüşüyor. Yazar o. Yaparız bir şeyler.
Aynen.
Ama
Benle iletişim halinde kalabilirsin.
Tamam dostum.
ha
Yani bak şey var. Nuk abi bekliyor. Sen şu anda live var, doğru mu? Yani bak şey var.
evet Delay var.
Yarım saat sonra, bir saat sonra, yarın ne zaman istersin?
Ha, tamam. Haber veririz o zaman.
Nuk abi haber bekliyor.
Ha tamam. O zaman ona göre haber veririz.
Tamam, problem yok yani.
Bir de şey söyle Nuk abine.
Tamam. Söyle canım.
De ki mesela dediğim gibi bir fight da yapabiliriz. Sizin tarafta 16 kişi varsa biz de 16 kişi bir haritaya atlayabiliriz mesela. Erangel Miramar, Erangel Miramar 4 maç yapabiliriz. Bu şekilde 16 vs 16.
Tamam, problem yok kanka. Problem yok.
Ha, söyle istersen yapalım o şekilde de güzel olur.
Tamam kanka, problem yok. Sen ne istersen ben Nuk abi söyle, problem yok yani.
Heh, tamam bunu söylersin.
Yani sen karar sahibi. Ama bak şey var, 3 hafta önce bizim arkadaşım sen ve Ersan ve Yunus ve Felix Erangel'de George Bull var ya orada bizim win.
Gel.
Ama sen çok iyi oynuyorsun yani.
Sizi mi vurmuştuk?
Evet.
Ha, teşekkür ederim. Yani elimizden geldiğince oynamaya çalışıyoruz.
Eyvallah abi.
Sizde de ha bizde
Tamam kanka, çok memnun oldum. Söyle söyle abi. Diyorum.
ha dediğim gibi 16 vs 16 sizin ekip varsa böyle 4 takım, bizde de 4 takım bir haritaya atlayalım böyle.
Evet.
Bir gün boyunca böyle 2 saat oynayalım.
Tamam, problem yok kanka.
Tamam söylersin.
Sen de Discord var mı?
Discord var. YouTube kanalının açıklama kısmından bulabilirsin.
Tamam. Tamam. Ben geliyorum.
Tamam. Tamamdır.
Tamam kanka. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah bizde.
Eyvallah. Hayırlı olsun. Bay.